Kilo almak hayatımızın bazı dönemlerinde çoğunlukla hepimizin yüz yüze geldiği bir problemdir. Hepimiz fazla kilolu olmanın hangi sağlık sonuçlarını doğurduğunu biliriz. Kalp hastalığı, şeker hastalığı, çarpıntı. Ve bu ekstra kiloların kendimize olan güven ve saygımıza neler yaptığını hepimiz biliyoruz.
Ben yataktan zar zor kalkıyor ve egzersiz hiç yapamıyordum.
Ben kilo kaybetmeme yardımcı olacak bir şey arıyordum. Kilo kaybetmeye başlamıştım fakat ilerleme kaydedemiyordum ve eski halime dönmek istemiyordum.
Ben her zaman kilo kaybetmeme yardımcı olacak bir şey aramışımdır.
Kilo kaybedeceğime inanmadım. Gerçekten bunu yapabileceğimi düşünmedim.
Çoğumuz kilo kaybetme ve kilomuzu korumanın en etkili yolunu bilmiyoruz. Kilo kaybetmek kolay değildir. Disiplinli olmanız gereklidir ve yaşam biçiminizde birkaç değişikliğe yol açar. Ayrıca düşündüğünüz kadar da zor değildir. Herkes hayatını baştan aşağı değiştirmeden, aşırı diyetlerle veya rutin çalışmalar olmadan aşamalı olarak kilo kaybedebilir.
Bence bugünlerde Amerika'da karşılaştığımız en büyük problemlerden biri de obezitedir. Yaşam biçimimizin sonucu olarak diyet dönemlerimiz, yiyecek seçeneklerimiz, egzersiz eksikliklerimiz hep sabittir. Oluşan obezitenin önemli bir problemi sadece yetişkinler için değil, çocuklar için de geçerlidir.
Sağlık ve kozmetik dalında uluslararası lider olan firmalardan biri, bize şimdiye kadar hayal ettiğimiz vücut ölçülerini elde etmemizi sağlayacak sağlıklı bir yol sunar. Forever Living Products yeni Clean and Lean programı. Clean and Lean, F L P'nin besin tamamlayıcılarının gücüyle sağlıklı yiyeceklerin tüketimi için kapsamlı bir kılavuzu, yemek planını, egzersizi, zayıf olmayı başarmanız için gerekli her şeyi sağlıklı yaşam biçimiyle birleştirir.
Clean and Lean programının kalitesinin kilit noktası sağduyulu olabilmek ve uygulanabilir olmasıdır. Bu sadece kişisel merak uyandıran bir diyet değil, her bireyin ömrünün geri kalan kısmında başarabileceği yaşam biçimi programıdır.
Başladım ve Clean and Lean'i uyguladım. Sonuçlarını hemen görmeye ve hissetmeye başladım. Sonuçlar hayret vericiydi. Kilolarım eksilmeye hemen başladı. İnanılmazdı.
Biz bunu ailece uygulamayı ve beraberce devam etmeyi kararlaştırdık. Bu işimizi kolaylaştırdı çünkü bu şekilde birlikte çalışıp birbirimizi cesaretlendirebildik.
Bütün aile bunu uyguluyorduk ve hepimiz tamamıyla sağlık bilincindeyiz. Daha iyi yemek yiyip ve daha iyi hissediyoruz. Umarız ki daha fazla sağlıklı yaşayacağız.
Clean and Lean programı Clean dokuzla başlar. dokuz günlük rejim vücudunuzdaki katkı maddelerini ve kimyasal maddeleri tamamı besinsel olan sırasıyla Aloe Vera Gel, Forever Garcinia Plus, Forever Bee Pollen ve son olarak eklenen F L P'nin kilo dengelemesi çizgisindeki Forever Light'tan yüzde elli daha fazla protein ve yarısından az karbonhidrat içeren yeni Forever Light Ultra ile temizler.
Benim en favori ürünlerim bee polen ve probiyotiktir. Probiyotikle metabolizmam daha iyi çalışıyor ve yemekleri daha iyi kontrol edebiliyorum.
Bee Pollen ve Forever Light Ultra ile hazırladığım karışımlar kilomla ilgili olarak bana yardımcı oldu. Başka şeyler yiyerek kilomu azaltmama ihtiyaç duymadım. Sadece yeme alışkanlıklarımı değiştirdi.
Bütün bu doğal tamamlayıcılarla iki günlük yoğun temizleme programından sonra Clean dokuz, kalori alımı kontrolünü lezzetli ve sağlıklı yemek seçenekleriyle tam bir kılavuzla size yardımcı olur. dokuz günlük program boyunca Clean and Lean günlük planı size bu istikamette kalmanız için izlenecek amaçlarınızı, yemekleri, egzersizleri, motivasyonu ve enerji seviyesini gösterir.
Clean dokuzun ilk iki günü ciddi bir kararlılık gerektirir. Hayatımda değişiklik istiyorum demelisiniz. Ben insanlara şöyle diyorum. Eğer Clean dokuzun ilk iki gününü yapabiliyorsanız bütün programı yapabilirsiniz. Ben ilk iki günde dört kilo kaybettim.
Temizleme süreci uygulanırken kanınızda oluşup hücre seviyenizin aşağısına kadarki yerde oluşan maddeler dışarı atılır ve hücreleriniz size şöyle seslenir. Teşekkürler, teşekkürler, beni bu güzel şeylerle besle. Bu vücudunuzda olmaya başlayan kimyasal değişimlere benzer.
Clean and Lean programını uygularken biraz farklı hissetmek olasıdır. İnsanlar kendilerini enerjik hissederler. Birkaç gün içinde insanlar kendilerine çarpıcı bir değişiklik hissederler.
Clean dokuz programının dokuzuncu gününde daha temiz bir vücut, motive edilmiş bir zihin, sağlık için sağlam bir temel, başarılı bir kilo kaybına sahip olursunuz.
Kilo kaybettikten sonra size yol gösterecek, yönetecek ve eski alışkanlıklarınıza geri dönmemenizi sağlayacak bir kılavuza ihtiyacınız olacaktır. Lifestyle otuz tam olarak bu kılavuzdur. Bu harika ürünler ve harika taslak size yaşamanın yeni bir yolunu öğretecektir.
Clean dokuz kilolarınızı dengelemenize hızlı bir başlangıç yaparken Lifestyle otuz kilo bakımı ve fitness alışkanlıklarıyla uzun vadeli bir sağlık için yaşam boyunca sürecek bu yolda sizlere kılavuzluk eder. Bu program F L P'nin kanıtlanmış besin tamamlayıcı serisiyle başlar ve sonra size nasıl uzun vadede diyete gireceğinizi, fitness'ı ve sağlık kaidelerini geliştirerek gösterir.
Fazla kilolu veya kilo kaybetmeye çalışan insanlarda gördüğümüz sorunlardan bazıları bu insanların kilo kaybına ulaşmaları için sadece diyet yapmalarıdır. Kilo kaybına daha sağlıklı ve etkili bir yolla ulaşabilmeniz için sağlıklı bir diyetle egzersizi birleştirin. Egzersiz programında ciddi bir şekilde tutarlı olmanız gerekir. Diyetinize ve sağlıklı beslenmenize ulaşırken de tutarlı olmanız gerekir. Bu programın düzeninin tutarlı olması için gerçekçi ve uygulanabilir olması gerekmektedir. Ve bence Lifestyle otuz programına baktığımız zaman egzersiz programlarının ne kadar uygulanabilir olduğunu göreceksiniz.
Bu size amaçlarınıza ulaşmak için hayatınızın her gününde yapabileceğiniz küçük ve artarak devam eden şeyleri önerir. Bir şahıs bu programın içindeki yemek ile ilgili olan besin ve sağlık yaşamını birleştirerek belirli bir süre sonra kendi kilo hedeflerine kolaylıkla ulaşabilir.
Yemek gruplarından porsiyonların ölçüsüne kadar her şey, kalori sayımı, metabolizma, yemek planı, egzersiz, daha fazlasıyla temel hususlarla ve basit kılavuzuyla Lifestyle otuz sadece bir diyet planı değil, bir hayat planıdır.
Clean and Lean ile ilgili olarak en güzel olan şey çok yönlü olmasıdır. Programınızı isterseniz biraz değiştirebilirsiniz. Yemeğinizi akşam yemek yerine isterseniz öğlen de yiyebilirsiniz. Öğle yemeğiyle kahvaltı arasında bir zamanda yemek isterseniz bunu da yapabilirsiniz. Programınıza uygun hissettiğiniz herhangi bir zamanda veya yaşamınıza uyacak bir şekilde uygulayabilirsiniz. Bu gerçekten mükemmel bir şey çünkü takip etmesi çok kolay bir program.
Daha fazla enerjim olduğunu hissediyorum. Ne zaman yürümek veya jogging yapmak için dışarı çıksam, insanlar ne yaptığımı hemen sorarlar. Ben de onlara Clean and Lean kullandığımı söylediğimde o nedir diye soruyorlar. Ben de Forever Living Products'ın daha iyi bir yaşam biçimi sunan yeni ürünü olduğunu söylüyorum.
Vücudunuzu şekle sokmasına ilave olarak Clean and Lean, işinizi de düzene sokmanın en güzel yoludur. Yeni Clean and Lean iş paketi ve Clean dokuz programı, F L P işine başlamanız için gerekli olan bütün basılı malzeme ve pazarlama araçlarıyla birlikte geliyor. Clean and Lean zayıflamayla ilgili olan bütün karışık asılsız bilgileri ve varsayımları ortadan kaldırır. Her yaştan ve her kilo seviyesinden gerçekleşebileceğine inanılan diyeti yapanlar, başarıyı sistemin her basamağında daha zayıf ve daha sağlıklı bir yaşam biçimiyle başarıp geliştirdiklerinde insanlar tarafından daha çok sevilirler.
Clean and Lean'in yaptığı da bu. Sizi sağlıklı yapıyor. Sadece kilo kaybetmenize değil, yemek ile ilgili olan düşüncenizin değişmesine, hangi şekilde yiyeceğinize ve ne kadarlık kısmını sisteminize alacağınızı gösterir.
Ben kesinlikle Dave'in kendine güven ve etrafına yaydığı enerjide büyük bir değişiklik görebiliyorum. Onu sahnede sunum yaptığı zaman gördüğümde sanki farklı bir insan. Kendini artık daha iyi hissediyor.
Her zaman hayalini kurduğunuz ve layık olduğunuz vücuda, enerjiye ve güvene karar verdiğinizde yapmanız gereken tek şey kolay olan bu programı takip etmektir.
Bu bana bunu yapabileceğime dair enerji seviyesini, gayreti, umudu verdi. Eğer fazla kilolu biriyseniz, kilo kaybettiğinizi gördüğünüz zaman gerçekten şöyle diyeceksiniz. Gerçekten oluyor, ben bunu yapabilirim.
yirmi dört kilo kaybettim. Kendimi çok daha iyi hissediyorum. kırk altı bedenden otuz altı bedene indim. Ben herkesin bunu yapabileceğine dair bir örnek ve kanıt olarak yaşıyorum. Bununla ilgili hiç kimsenin bahanesi olamaz.
Olmak istediğiniz gibi bir insan olarak hissetmeye ve yaşamaya başlayın. Forever Living Products'ın yeni Clean and Lean programıyla herkes ömür boyu sürecek zarif bir görünüm ve sağlıklı yaşam biçimiyle güvenle ve devamlı olarak kilo verebilecek.